Ne yapacağız bilmiyorum vallahi iyice karıştı her şey.
Aha.
Ay, ay, gelişe bak gelişe. Tıslayarak geliyor yılan su. Ne işi var ki yine burada?
Niye olacak, sorunun kokusunu almıştır da onun.
Paramı çalıp işe geri döndünüz ha? Terenciye tere satıyorsunuz siz.
Çiftliğe tekrar nasıl döndünüz bilmiyorum ama sıra size de gelecek. Gözüm üstünüzde.
Allah'ım yarabbim çok korktuk. Gerçekten çok korktuk. Hayır ben çocuklar için korkuyorum. Gerçekten çocuklar bunun eline kalırsa vahlar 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 olsun. Hadi hadi dön işine, ben de gidiyorum.
Tamam, ben de gidiyorum.
Ben sana göstereceğim Leyla. Ay!
Füsun Hanım.
Nereden çıktın sen? Ay, ne işin var senin burada? Siz bu çiftliğe nasıl tekrar geri döndünüz?
Vallahi benim bir yere döndüğüm yok Füsun Hanım. Bunlar cin olmadan adam çarpmaya kalkıyorlar ya. Bütün var mı yok mu her şeyimi alıp kaçtılar bunlar. Belki siz bana yardımcı olursunuz ha?
Ne demek yardımcı olursunuz? Senin varlığın yokluğun bile beni hiç ilgilendirmiyor. Niye yardım edecekmişim? Zaten bir işe de yaramıyorsunuz. Ben senin bir açığını yakalayacağım Leyla.
Aslında o şey bende olabilir.
Ne?
Leyla hakkında çok çok önemli bir bilgi var bende. Sizin de işinize çok çok yarayabilir. Eğer parada anlaşırsak tabii.
Neymiş o?
Leyla bu işlere niye girdiğini biliyorsunuz.
Ay biliyorum, bu mu bana vereceğim bilgi? Ailesi mi arıyormuş ne? Bana ne?
Ama nasıl bulacağınızı söylesem size. Yani annesini Leyla'dan önce bulursanız Leyla sizin için her şeyi yapar.
Hı.
Anladınız siz. Kapı da kapandı. Nasıl içeri gireceğiz? Ha?